Koşu yok mu bugün?
Geç geç atla arabaya, seni kahvaltıya götüreceğim.
Nereye?
İçeriden bir şey alıp geliyorum, atla sen arabaya. Ne haber?
<laughs> İyiyim.
Gelmedi senden bir haber. Aa, oh. Hala kulaklarım çınlıyor lan. Kafam güzel gibi ha. Ah.
Bu ne?
Kaan'a verirsin.
Sen niye vermiyorsun?
Oh, öyle işte.
Nereye gidiyoruz?
Ha?
Sen beni duymuyor musun?
Şey, abin orada oturuyor ya hep. O yüzden bu kulak biraz sıkıntılı benim.
Nereye diyorum? Nereye gidiyoruz kahvaltıya?
Siz var ya ne meraklısınız ya. Gidiyoruz işte bir yere. Kesin var ya bu miras sana Havuç abinden kalmış. Bunun üzerine çalışman lazım.
Saydırdım be abime sabah sabah. Nasıl ya? Yok artık.
Buraya mı getiriyordu baban seni?
Sen nereden buldun burayı?
E var bizim de kendimize göre numaralarımız yani.
Ben burayı ne kadar aradım biliyor musun?
Burada bir vukuat olmuştu. Sen o zamanlara denk gelmişsindir. Yani bulamamışsındır. Kapalıydı o dönemde.
Sen biliyor muydun burayı?
Annemle çarşıya çıktığımızda rüşvet diye beni köfteciye getirirdi.
Na- nasıl anladın burası olduğunu?
Tahinli Kemal Paşa tatlısından. Hastasıyız yani biz de. E hadi.
Yok, giremem.
Nasıl?
Giremem.
Nasıl?
Ya yapma, hayır ne olur.
Şimdi ben psikolojiyi hiç sevmem ama böyle yüzme öğretir gibi. Denize hani atıyorsun ya çocukları ilk başta. Böyle hop.
Hayal meyal. Bu albümlerin hepsine tek tek bakmıştım. Kim bunlar diye. Sonra babam Muazzez Abacı demişti. Yıllar sonra kadının bir şarkısını dinlediğimde ağlama tutmuştu. O zaman hatırlamıştım.
Ne geldin sabah sabah?
İçeri almıyorsan ne açtın sabah sabah? Dayı ne haber? Hoş bulduk.
Çorba kaynıyor. Geçin şöyle oturun.
Çorba içmeyeceğiz, çorba içmeyeceğiz.
Veririm şimdi size.
Kahvaltıda köfte yiyeceğiz.
Olmaz köfte daha.
Olacak. Ne demek olmuyor bak. Kimi getirdim sana?
Sen kimsin kızım?
Best ayran. yirmi beş yıldır senin köftenden sonra köfte yememiş.
Hatırlat bakayım kendini.
Siz küçükken babamla benim fotoğrafımı çekmiştiniz.
E, höt zöt gidiyorsun millete. Ne olacak? Ağlatıyorsun sonra kimse gelmiyor köfte yemeye.
Oğlum su getir buraya. Sen kimin kızsın bakayım?
Hatırlamazsınız ki.
Sen hele bir de. Kalk bir bak bakalım şu albümler içinde küçüklüğünü bulabilecek misin?
Çok zaman geçti, çoktan kaybolmuştur.
Benim çektiğim fotoğraflar kaybolmaz.
E hadi. Hadi Nilüfer git bak. Geçmişte gelmiş babasıyla buraya. Tabii bu daha bebe. Ondan sonra akşamına babası rahmetli. E hadi amma nazlandın sen de. At bize bir buçuk porsiyon köfte hadi.
Bana yok.
O yemezse ben yerim.
Bu, bu veriyi Taksim'den almıştık. Buraya gelmeden hemen önce. Sarı diye tutturmuştum. Bir saat aramıştık. Canım babam. Teşekkür ederim.
Hey gidi Muammer Kudüs'ü Can. Hey.
Tanımanız ayrı bir şok zaten.
Tanımaz mıyım kızım? Antepli fıstık tüccarı. on beşte bir cumaları havaalanına iner.
Bana hep derdi. Kızım fıstık işi sende. Abinle olmaz. O zaman masal falan yok tabii. Babam uyuyana kadar yanımda kalsın diye tuzak sorular sorardı. Baba İstanbul'da ne yapıyorsun? Anlatırdı. Uçaktan iniyorum, doğru perakendecilere. Alacağımı alırım, vereceğimi veririm. Sonra çuvalcılarla çay içmeye. Oradan Cuma'ya, en sonunda doğru köfteciye. Baba ne olur beni de götür diye ağlıyordum arkasından. Biraz daha büyük kızım diyordu. Biraz daha. Bu bende kalabilir mi?
Olmaz.
Nasıl olmaz?
Olmaz. yirmi yıl sonra ikinizin kızı gelir düşer buraya. Anamla babamın, anamla dedemin fotoğrafı nerede der. Mahcup olur.
Yok öyle bir şey. Nereden çıkartıyorsun?
Oğlan mı istiyorsunuz? Sizin kızınız olur. Boşa istemeyin.
Bizim öyle bir durumumuz yok.
Sen şimdi olmaz mı diyorsun?
Olmaz.
Ben taşınırken bir koli fotoğrafım kayboldu. Babamla hiç fotoğrafım yok. Sadece bu.
Ben polis olarak el koyuyorum. Çıkıp iki dakikada çoğaltıp geleceğim. Çektireceğim.
Bu kız o köfteyi yemeden müsaade yok.
Aynen. Doğru. Aç bakayım ağzını. yirmi beş yıl sonra.
Gülümseyin.
Şunları var ya hemen yakacağım. Tam şunu özel.
Alayım o zaman.
Öyle bir şey yok. Yakacağım dediysek. Yalnız ben zafiyet geçiriyorum. Kahve yapacağım, içer misin?
Yani iki buçuk porsiyonu ben indirdim.
yirmi yıldır yemiyorum ben. İki de yerim, beş de yerim.
Vallahi Köfteciler Federasyonu var ya, seni tekrar kazandırdığım için bana plaket verecek. Hadi eyvallah.
Dursana.
Ne? Öyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.